Cevabını dinliyorum. Nereden biliyordun benim bu akşam buraya geleceğimi?
Siz dün kantinden çıkarken bu kartı düşürmüştünüz hocam. Peşinizden koşup size geri verecektim aslında. Ama siz bana çok kızgındınız. Ha işte. Aynı böyle çok korkunç bakıyordunuz dün de. Ben de sizi bir daha rahatsız etmeye cesaret edemedim. Sonra da düşündüm. Siz buradan çorba içtiğinize göre burası kesin güzel bir yer olmalıdır dedim. Yani koskoca Ali Hoca'nın da çorba konusunda inanacak hali yok ya. Benim de canım ne zamandır şöyle güzel bir kelle paça çorbası çekiyordu. Hah, şimdi hatırladım. Tabii ya, ben kelle paça içeceğim. Kelle paça var burada değil mi hocam? Bakar mısınız?
Ne yazık ki şu anda bakamam. Kule bakış izni vermiyor.
Tamam ya. Dürüst olacağım. Siz bu kartı düşürünce belki buraya çok sık çorba içmeye geliyor olduğunuzu düşündüm. Ve her gece buraya gelip sizi beklemeye, yani sizinle rastlaşmışız gibi yapmaya karar verdim. Şu balıma bakın ki siz daha ilk akşamdan geldiniz. Yoksa hocam, siz her akşam geliyor musunuz buraya? O zaman yalnız yaşıyorsunuz büyük ihtimalle. Siz bütün gün okulda olunca yemeği kim yapacak değil mi? Yani o kadar yorgunluktan sonra bir de eve gelip yemekle mi uğraşacaksınız? Siz de haklısınız yani. Ben bile bazen yalnız başıma eve çıkmayı düşünüyorum. Bu yemek ve çamaşır konuları yüzünden korkup vazgeçiyorum. Abime de sordum. Yani bir keresinde sormuştum ama bana öyle fena kızdı ki ben de bir daha... Ya hocam, o kadar da çok vaktinizi almayacağım ki aslında. Yani ben size Maraz Ali'nin geçmişiyle ilgili, yani sizin hem eski çete lideri hem de polis kimliğinizle ilgili sorular soracağım. Böyle röportaj yapar gibi masanın ortasına da bir tane ses kayıt cihazı koyacağım. Siz de anlatacaksınız. Ben de sonra onları yazıya döküp suç ve suçlu psikolojisi kuramlarını kullanarak Maraz Ali'yi, yani sizi analiz edeceğim. Bu kadar basit yani.
Hı.
Her gün bir iki saat oturup konuşsak 10-15 günde anlatırsınız bana her şeyi. Ne kadar muhteşem bir dönem ödevi konusu seçmişim kendime değil mi hocam? Direkt hocamı kendime test konusu yapıyorum. Artık bir artı verirsiniz bana. <laughs>
Cidden sen ne içiyorsun?
Nasıl hocam?
Ne tür bir madde kullanıyorsun da kafan böyle iyi oluyor onu merak ettim.
Yok hocam. Ben öyle madde falan kullanmam. Allah korusun.
Doğuştan böylesin yani. Bu daha da fena.
Hocam, böyle hakaretler ederek kalbimi kırıyorsunuz ama.
Bilerek yapıyorum. Belki bana küsersin de gidersin diye.
Küsersen bir daha hayatta geri gelmem ama.
Hadi inşallah. Amin.
Her zamankinden getirdim Ali abi.
Sağ ol Mustafa.
Afiyet olsun abi.
Şu babanın benimle konuşmak istediği konu neymiş acaba?
Bilmem.
Hasan amca, sen bir şey diyecek misin bana?
Siz şimdi ciddi ciddi dönem ödevimde bana yardım etmeyeceksiniz, öyle mi?
Bunu idrak edebilmek için dışarıda bir süre yürüyüp temiz hava alman gerekti zannedersem.
Ya hocam, geçmişinizden neden bu kadar çekiniyorsunuz ki? Yani nasıl olsa bugüne kadar size yapılan bütün suçlamalardan aklandınız. Tam tersine. Bence artık herkesin Maraz Ali ile ilgili gerçekleri öğrenme vakti geldi. Aman Allah'ım. Yoksa siz hala gizli çete işlerine devam ettiğiniz için mi benimle bu konu hakkında konuşmaktan bu kadar çekiniyorsunuz? Yine geceleri gizli kimliğinizle banka falan soyuyormuşsunuz meğerse.
Yeter!
Ben şaka yapıyordum hocam.
Ben şaka yapmıyorum ama. Bir daha sakın bana yaklaşma. Anlıyor musun? Sakın. O zaman bu kadar nazik olmam. Anladın mı? Hasan amca kusura bakma. Yarın konuşuruz artık.